Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var. Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Maç başladı. Fenerbahçe Konya Spor'a karşı. Top Lionel Messi'de. En-Nesyri ve erken bir uyarı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Konyaspor için kontratak fırsatı. En-Nesyri, En-Nesyri! Top boşta. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Kullanacakları ikinci korner bu. Luis Garcia. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Sola oynadı. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Golsüz eşitlik devam ediyor. İlerlemenin yolunu buldu. Aradan gönderiyor. Guilherme. Koopmeiners topu uzaklaştırıyor. Melih İbrahimoğlu. Robertson ön sezilerini devreye sokuyor. Mükemmel oyun. İşte şut! Gol! Konyaspor! Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Güzel bir boş. En-Nesyri ve Hakan Çalhanoğlu.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Yakında arkadaşı var mı? Gerçek şut deniyor. Ve gol geliyor. Ve bu formayla 10. golünü atıyor. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Harika performans. Kaleyle En-Nesyri. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu. Jevtovic. İyi okudu. Etkili bir hamle. Aleksic. Sağ oynuyor. Pasını verdi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Umut Nayir. Maalesef istediği yönü veremedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
2 added minutes has been indicated.
Bardi. Büyük şans. Ve tehlike gelmeden geçiyor. Bazoer mücadeleden ilk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Skor eşit. İki taraf da farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Kıran kırana geçen bir mücadele.
So it's been even so far.
Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Which way will things go in the second half? Ours, of course.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Substitution for Fenerbahce, number 4, number 14, Koopmeiners, number 10, Çalhanoğlu,
Konyaspor ikinci yarıya başlayacak.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı.
number 8, Messi, number 21, En-Nesyri.
Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Coming on the field, number 15, Alexander Arnold, number 11, Eduardo Camavinga, number
Mbappe şuta çeviriyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
After 51 minutes is number 9.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ve şut geliyor. Çok güzel bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Aradığını buldu.
The goal scorer for Fenerbahce after 57 minutes is number 9.
Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Ve ikinci golünü atıyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göster.
Kylian Mbappe! Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Sola doğru bir top. Can sıkıcı bir durum. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Phil Foden şimdi. Foden. Geliyor. Attıkça atıyorlar. Taraftarlar istedi. O yaptı.
Is number 39.
Fenerbahçe farkı 3'e çıkardı. Umut Nayir hızla ilerliyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Topu rakibe verdi. Geniş oynuyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Şut mu geliyor? Karşısında ve vurdu. Etkileyici bir gol. Usul usul yaklaşıyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
The goal scorer after 82 minutes is number 10.
Boşluğu çok iyi değerlendirdi. Rakibin ortayı boş bırakmaması gerekiyordu. Fırsatı kaçırmadı.
Substitution in progress.
Konyaspor mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Bitirebilecek mi? Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı. Üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Resmen havada durdu. Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Kylian Mbappe aldı topu. Güzel fırsat. Vuruyor.
There will be 5 minutes added time.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Karşı atak şansı. Güzel bir pas geldi. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Ve şut! Leo Seara uzaklardan deniyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi.